Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımına dair çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Eğer orkideleriniz uzun süredir çiçek açmıyorsa ya da çiçek sayısı az ise bu tarz orkideler nasıl çiçeklendirilir? Bunun için sizlere yine önemli püf noktaları göstereceğim. Hemen birinci püf noktamıza geçelim. Gübre tarifi için elimde muz var. Ve şimdi muzun üzerindeki tozlardan arınması için yıkayacağım. Bu tarifimiz için bunu yapmamız gerekiyor. İkinci adım olarak muzun sert kısımlarını bu şekilde kesiyorum. Şimdi bunları küçük parçalara ayıracağım. Muz kabuğu içerisinde bulundurduğu bol miktardaki potasyum sayesinde çiçeklerinizin hızlı bir şekilde büyümesine, yeni kökler, yeni yapraklar çıkarmasına yardımcı olur. Evdeki bütün çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum muz kabuklarını bu şekilde bir boş tencerenin içerisine koyuyorum. Şimdi bunu biraz bekleteceğim. Hazırlayacağım gübre için lazım olan diğer bir malzeme yumurta. 2 tane yumurta seçiyorum ve bu yumurtanın kabukları bize lazım. İçerisini boşaltıp kabuklarını alacağım. Yumurta kabuğu içerisinde jelimsi bir tabaka olur. Bu tabakanın kalmaması gerekiyor kullanacağımız gübrede. Bunun için yumurta kabuklarının içini iyice bu jelden arındırmak için yıkıyorum.
Kabuk içerisindeki yapışkan madde gitti ve şimdi bunu kullanabiliriz. Yıkadığım yumurta kabuklarını muz kabuklarının üzerine ekliyorum. Elinizle biraz ufalayarak küçük parçalara ayırabilirsiniz. Bu özellikle sıvı gübrelerde daha hızlı vitaminlerin suya geçmesine yardımcı olur. Evet, şimdi üzerine kaynar su döküyorum. 1 litre kaynar suyu boşaltacağım. Evet, üzerini kapatıp kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladı. Bu şekilde kaynamaya başlayınca 10 dakika kaynatıyoruz. Daha fazla değil. 10 dakika kaynamaya bırakın. 10 dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp soğuması için soğuk bir yerde bekletiyorum. Gübrem soğurken orkide bakımında ikinci püf nokta. Orkideleri sonbahara girerken solan, sararan çiçek dallarını budamanız gerekiyor. Bu işlem orkidenin daha hızlı çiçek dalı çıkarmasını sağlar. Eğer dal tamamen sarardıysa dalı tamamen kesiyoruz. Eğer dal sadece çiçeklerini döktüyse sadece çiçeği dökülen boş boğumları kesiyoruz. Orkideler çiçeklerini döktükten sonra boş olan boğum yerlerinin kesilmesi gerekiyor. Bakın uç kısmında çok küçük bir tomurcuk var. Bu daldan tekrardan çiçek dalı uzamaz. Bu yüzden bakın dolu boğum ile boş boğum arasından keseceğim. Boş boğum en son dökülen çiçek boğum yeri. Hemen dolu boğumun üzerinden kestim.
Üçüncü önemli metot, orkidelerin muhakkak mevsim geçişlerinde ya da ayda bir kere yapraklarını silmeniz gerekiyor. Ben silme işlemini limon, neem yağı ve su ile yapıyorum. Bunun için bir tatlı kaşığı kadar limon suyunu 50 milim suyun içerisine koyuyorum ve üzerine 10 damla neem yağı koyuyorum. Bu işlemde neem yağı olmasa da olur fakat neem yağının çok faydası var. Hem böcekleri uzaklaştırıyor hem de yaprağa canlılık veriyor. Yine bir çay kaşığı kadar neem yağını bu su ile karıştırdım. Suyum hazır. Özellikle orkide yaprak altlarında görünmeyen böcekler ya da hastalıklar olabilir. Bu yüzden bu silme işlemi çok önemli. Orkidenizin yapraklarını silerken alt yapraklarını iyice kontrol edip orkidenizde böcek olup olmadığını da anlayabilirsiniz. Çünkü bir orkidede böceklenme ya da hastalık varsa maalesef orkide çiçek dalı çıkarmıyor. Orkidenin çiçek dalı çıkarabilmesi için muhakkak hastalık ve böceklerden uzak olması gerekiyor ve sağlıklı yaprak ve köklere sahip olması gerekiyor. Bakın çiçek dalını da yine aynı şekilde siliyorum. Orkidenin tüm yapraklarını bu karışım ile sildim. Gördüğünüz üzere yapraklar daha canlı ve daha parlak gözüküyor. Şimdi orkidemiz için bu bakımları yaptıktan sonra artık doğal gübre verme zamanı. Hemen sizlerle paylaşıyorum. Evet, yeterince hazırlamış olduğumuz sıvı bitki besini soğudum. Şimdi bunu çiçeklere vermemiz için ilk olarak süzmemiz gerekiyor. Üzerindeki tortuların ve kabuklarından ayırmak gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere 600 milim gübreden koydum ve üzerini 1 litreye tamamlayacağım. Yani 400 mililitrede su koyuyorum. Toplamda gübremiz 1 litre olacak.
Artık gübremiz hazır. Şimdi bu gübreyi bütün evdeki çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Ben orkideleri kullanacağım ve orkideleri nasıl kullanacağımı da sizlere detaylarıyla göstereceğim. Orkidelerinize bu tarz sıvı bitki besinlerini verebilirsiniz. Her bir saksı için 8 yemek kaşığı gübre yeterlidir. Daha fazla vermenize gerek yok. Hava değişimi özellikle orkidelerin çiçek çıkarmasını çok hızlandırır ve ayda bir kere vereceğiniz bu gübrelerde orkidenin çiçek dalı çıkardıktan sonra da büyümesine yardımcı olur. Bakın gördüğünüz üzere bu kadar su birikti. Bu su yeterli ve özellikle orkidelerinizin çiçek dalı çıkarabilmesi için sağlıklı olması gerekiyor. Yani bu şekilde sağlıklı köklerinin ve sağlıklı yapraklarının olması gerekiyor. Yine elimde bakın yaprakları sararmaya başlayan ve hastalıklı bir orkide var. Özellikle hastalıklı ve zayıf düşen orkidelere de gübre vererek bu tarz orkideleri güçlendirmek, yeni kökler, yeni yapraklar çıkarmasını desteklemek gerekiyor. Gübre verdikten sonra altında gübre suyu birikir ve bu su akşama kadar çekmesi için yeterlidir. Ve gördüğünüz üzere yine orkidelerin bu şekilde sağlıklı olması gerekiyor. Sizlerle orkidemin gelişimlerini de zaman içerisindeki gelişimlerini tekrardan paylaşacağım.
Orkidemin bir yıl içerisindeki tüm gelişim aşamalarını sizlerle paylaştım ve bir yıl içerisinde orkideme nasıl bakım yaptığımı sizlere gösterdim. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Orkidelerinize gösterdiğim gibi hem sıvı bitki besinleri verip hem de bol ışık kalan bir yere koyarsanız ilkbahara orkideleriniz bol çiçekli olarak girecektir. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.